Burası Donut SMP. Günde 50.000 kişinin oynadığı bu sunucuda en zengin Türk olmaya çalışıyorum. Bu videomuzda ise bug'lu spawnerların, admin base'inin ve
Lan spawner. Allah! Hayvanlara bak. Oha ne lan?
Lan bu ne?
devasa farm sisteminin olduğu bir videodayız.
Oha! Bu ne oğlum? Oha! Oğlum her yer.
Ben Sora. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün Donut SMP'de yeni bölümümüzde yanımızda Zvas arkadaşımız var. O şimdi base arıyor. Ben Kef Farm'ında kendimi AFK bırakacağım. O ise base arayacak. Bakalım o base bulduğunda beni çağıracak. Hep beraber gireceğiz. Gördüğü zaman direkt beni çağıracak ve videoya geçeceğiz. Beyler, ekrandaki gördüğünüz Discord hesabıma katılarak orada küçük bir topluluk oluşturabiliriz. Sizler de topluluğumuza katılıp bizlerle daha yakından, daha samimi bir şekilde buluşabilirsiniz. Bu arada katıl üyesi olan herkese teşekkür ederim. Şu anda ekranda onların da yazısı geçiyor. Ve video izleyip beğeni attınız ve bütün yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Gördüğüm yorumları her videoda uygulamaya çalışıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereyim şöyle. Mesela ben burada kel farmını aktif ettim. Bir arkadaşımız demişti ki yani şuradaki bir arkadaşımızın önerisiyle şurada bizim bir fırlatıcı vardı. Yetişemedim şu anlık şöyle. Zaten bu normalde ben farm videosu çekecektim. Gece öyle takılalım dedik. Hem de arkadaşım falan var yanımda, Zvars. O base arıyor. Şu an gecenin 3'ü 4'ü. 3.30-4 gibi. Ben böyle farm'a hem AFK attım. Çalışsın, para getirsin diye size de göstereyim. Ve arkadaşımızın önerisini yaptım. Güzel bir fikir bence. Fırlatıcıdansa direkt böyle farma gönderiyoruz eşyaları. Şöyle bütün sistemlerimiz çalışıyor. Değil mi? Böyle bakalım. Buraya gelmemiş ama gelen yerler çalışıyor. Mesela diğer videoda AFK atmıştım baya. Şimdi onları da göstereyim diyeceğim. Diğer hesaba envant şeyine koydum. Ender Chest'ine koydum. Evet, diğer hesabını Ender Chest'ine bırakmışım kazançların hepsini. Onları da bir ara alırız. Çünkü hepsi biriksin, öyle satmayı düşünüyorum. Şu anlık satmayla uğraşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, ben burada yine AFK atacağım. Bakalım base bulduğumuz zaman yine ara ara gireceğim videoya. Nereden geçiyoruz? Ne tarafta kaldıydık? Gaz gaz gaz. Nereye gazmadıysak hadi gidelim. Hadi abi.
Aha base, aha base.
Ah lan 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 spawner.
Spawner, spawner, spawner.
Allah Allah.
Spawner.
Bir tane bir tane bir tane bir tane.
Spawner. Bir tane mi?
İpeksim yok. İpeksi ver, ipeksi ver, ipeksi ver, ipeksi ver.
Al al al.
Ver ver abi ver. Oo. A?
Spawner.
Gelmiyor.
Kırıldı.
Niye lan?
Neden?
Oğlum niye gelmiyor?
Lan bir dakika, ben de kırdım.
Mesela normalle kırayım bir.
Bana geldi lan.
Normalle kırdığın zaman da siltaşla kırman lazım diyor. Yok abi.
Aynen.
Aa, bu nasıl oluyor lan? Abi.
Loot da vermiyor.
He, loot da vermiyor. Aa. Başka ne var? Abi patlatmışlar ki burayı zaten.
Bak ama base. Ama spawner duruyor da spawner da alınmıyor nedense.
Niye alınmadı acaba, ben de anlamadım. Şu olana bak ya. Abi tane daha. Oo, satılır abi. Bakayım da. Yani başka da bir şey yok ya.
Niye kırılmıyor? Şu an 1 milyon zarardayız.
Harbi ya. Baksana ama şuradan da yarmışlar. Benzin bayağı yerine falan yağmalamışlar. Şuraya bakayım ya. Abi havuçları toplayalım ya hemen. Ya burada bir şey yok ya. Neyse aramaya devam edelim hadi biz. Bunu kaldı burada bunu. Beyler koordinatı vereyim aslında size isterseniz. Şöyle göstereyim. Abi 11.016'ya eksi 57. katta 223.590'dayız beyler. EUS'te gelip bunu bir deneyebilirsiniz. Bize gelmiyor. Alamadık. Alabilecek olan varsa gelip alabilir. Hadi gidelim biz buradan devam edelim ya. Biz base aramaya devam ediyoruz. Bir tane daha bulursak hemen görüşürüz. Acıktım ya.
Yemek almak lazım bak. Kazmamın canı da bitecek.
Base. Lan base.
Ah lan!
Ama patlak. Patlak ama.
Ciddi mi?
Sandıklarda bir şey var mı?
Hemen hemen hemen. Bak. Abi ya lan bu yine mi patlak ya? Abi yine yağmalamış sandıklar falan boş mu? Ya of of. Ne güzel bulmuştuk. Baksana. Yok abi burada şans yok bizde vardı ya. Oo, XP Potion işime yarar abi, gazmam kırılacak. Oo, oh gazmam yenilensin. Bir tek bu işimize yaradı var ya, başka hiçbir şey işimize yaramazdı ya.
Bunlar da boş ki ya. Hiç şansımız yok.
Evet arkadaşlar, buradan da elimiz boş bir şekilde ayrıldık. Şimdi hedefimiz diğer yerlere gitmek Zıvas'la beraber. Bakalım başka bir şey bulabilecek miyiz? Başka bir şey bulduğumuz zaman yine videoya gireceğim. Abi Doktor Donut yayındaymış. Hadi gidelim yayın izlemeye. Lan.
Aha base. Lan.
Oğlum.
Lan ne base bu?
Lan bu nasıl buluş? <laughs> Oğlum patlamamış.
Oha.
Onu o lan. Ucu bucağı yok.
Uzunluğa bak.
Oha.
Oha.
O lan oğlum bayağı iyi. İnşallah doludur doludur doludur.
Lan.
Bir şey var mı?
Daha yeni şeker kamışı. Adam bir şey yapmamış ki.
Ah. Abi sadece farm yapmış.
Patlatmayak burayı, patlatmayak.
Nasıl, ne yapalım? Çökecek miyiz direkt?
Hiçbir şey yapma.
Niye?
Kullanırız.
Oğlum bu kadar uzun muymuş? Harbi var ya.
En iyi bulduğum base şu ana kadar.
Oğlum farm base'i bulduk, daha ne? Ama boyu kazandırıyor mu ki?
2 saat AFK bıraksan 5-6 chest, double chest.
Ama burası bir şalkı şey yeter mi ki? Bir hesap yetmez ki buraya. Bak burası şey ama yani direkt manuel, kemik memik yok, otomatik. Baya beklemek lazım bunun için.
O gün farmdan
Buraya bir home çekelim. Senin home hakkın var mı? Benim bir tane vardı sanırsam ya.
Var var.
Dur ben çekeyim.
Bir tane var, ben çektim.
Çektin mi? Okey. Tamam kalsın bari. Şu geldiğimiz yeri bir düzeltelim. Adam geldiği zaman, oynadığı zaman. Oğlum baksana FPS'imi düşürdü. <laughs> Bence bir blok değil de birkaç blok daha kapatsan daha iyi olur.
Burayı satarız ya, bir 20 milyon eder burası.
Farm, direkt farm mı?
Aynen.
Yapalım abi, satalım o zaman. Hadi abi kazmaya devam edelim biz. Arkadaşlar bir tane daha base bulduk. Şimdi sırada diğer base'leri arıyoruz. Bakalım kaç tane bulacağız bugün Zıvas'la beraber. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Başka bir tane bulunca görüşürüz. Oo, bura ne? Al lan, orada bir şey var. Orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Lan taş. Bura bu kır.
Kazıyorum, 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 kazıyorum.
Kas kas kas. Kas kas kas. Nerede? Oğlum bura. Yukarıda mı?
Bir şey var.
Abi ametist var.
Aha, aha, vallahi bir şey var.
Ah. Lan. Oh Allah. Oğlum lan ben kaldım. Ben de gideceğim. Bekle.
Lan.
Bekle lan. Dolu mu?
Birazcık boş ya.
Oo, ışık taşı dolu. Satarız bunları. Altın elmalara bak. Altın elmalara bak.
Lan buraya bak. Buraya bak. Buraya bak.
Altın elmalara bak.
Buraya bak. Buraya bak.
Ora ne lan? Oha! Oha!
Lan bu ne?
Oha! Bu ne lan?
Bu ne?
Oha! Oha! Abi bizim büyüklüğüne bak. Şunlara bak.
Ne?
Spawner falan vardır illa burada. Her yere yağmalamamız lazım.
Yok yok. Yok, F3 1 ile gözüküyor, yok.
Gözükmüyor mu? Of. Ama oğlum çok iyi base.
Lan bu ne?
Bunlara bakayım.
Ya.
Doluydu doluydu doluydu. Yağmalama, dur bekle, bakacağım bakacağım.
Adam buraya illa bir şey koyar. Dolu mu?
Boş ya.
Altın elması falan dolu ya.
Aa, kristaller dolu. Kristalleri satsarız baya.
Kristaller. Oo satar. Oo bayağı var.
Yağmalayak buraya kalsın mı?
Obsidian.
Sen seç. Yağmalayak mı kalsın mı?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bu ne bu ne? Gel buraya bir. Bunlar da buraya ne yapmış?
Neredesin? Geliyorum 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 geliyorum. Oğlum adam buraya bahçe kurmuş.
Hayvan bahçesi yapmış.
Kokonat. <laughs> Doktor Donat'a gönderme yapmış.
Uzay var.
Aa.
Aha uzay değerli, uzay değerli, uzay değerli.
Ver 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 ver.
Çoğaltırız, çoğaltırız, çoğaltırız. Al. Oğlum bunlar ne?
Oo.
Şunlara bak.
Hemen abi şunu bu ne? Aa, bu ne? Reklam. Abi reklam izin vermeyin. Oo, bunları satarız.
Var.
Bunları satarız var. Başka?
Aynen satarız.
Abi kristal bence bulurlar mı ki ya? Ama EUS'teyiz lan. Çok yani bulma oranları yüksek ki. Şu an kaç kişi oynuyor? Bakalım bir.
Bak ya o kadar kolay bulamazlar.
Abi 2.3K kişi oynuyor şu an.
Bence burayı satabiliriz.
Satalım mı? O zaman
50-60 milyonu var gibi.
oo, sen sat o zaman. Abi ben abi. En çok alana verelim direkt şuna. End kristal yaz hemen.
Lan mı?
End boşluk kristal yazacağım. Kristal. Oo.
Oğlum ben bugün ne ballıyım he. Kaç tane bulduk değil mi?
Oğlum ben beyinsiz açacağım AFK'yım.
Orası
<laughs> Abiciğim. 90'dan gidiyor. Hemen sattım. Oo.
Işık taşı var.
Abi onları da sat, onları da sat.
Kır kır. Oh. Order.
Abi hemen gönderiyorum 189K.
Oha oğlum kaç tane var burada?
Şu an bu adam almıyor artık, bitirdi. Şöyle bir F5 atayım. Abi adamın PvP base'iymiş lan galiba. Altın elma var, onları da satacağız, tamam mı? Dur daha.
Normal stage bu ya. PvP base değil. Oğlum da ayrı ayrı bir şey oluyor.
Ha şu XP yeri.
Bölmesi oluyor.
<laughs> Benim totemim patladı direkt ya. Abi zırhım yok ki.
Oğlum sen kristal PvP bilmediğin için zırhla alakalı bir şey yok bak. Gel buraya.
Geldim abi, öğret hemen.
İki blok aşağısında olsan zırhın olmasa bile hasar yemiyorsun. Ya yarım kalp. Bir şey olmuyor ondan. Yarım kalp bir şey olmuyor. Ama patlatırız.
Lan.
Ya Allah bela. Bir dakika patlatma sakın.
Gel abi gel.
Sakın patlatma başka bir şey.
Yok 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 yok. Gel çabuk, bekliyorum.
Ametist kazma silinir. Ama ametist kazma silinir.
Aldım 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 aldım. <laughs> Direkt Ahmet sistemi aldım zaten.
Sismeyi aldım. Sismeyden aldım bak onu.
<laughs> Siz beni bizi öldürür, evi patlatır.
<laughs> Harbi.
Olan benim evim olur ya. Al, al şu pisli eşyalarını. Evet arkadaşlar, bir base daha bulduk. Şimdi Zvars diğer base ararken ben kendimi şurada AFK atacağım. Bir tane daha base bulduğumuz zaman görüşürüz. Bekle, buldun değil mi Zvars? Geliyorum. Gönderdim abi. Dur, tekrar göndereceğim. Tekrar göndereceğim. Tekrar kabul et.
Hadi artık.
Heyecanlandım abi. Ne gördün? Bir sürü chest mi gördünüz?
Chest. Oha.
Ne gördün? Ne var?
Chest, ender chest, shulker box, ender chest.
Ciddi mi?
Bir dakika. Evet.
Hadi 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 kaz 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 kaz. Kaz abi kaz. Evet arkadaşlar, Zvars'ın söylediğine göre burada bir şey bulmuş. Bakalım bir şey var mı? Haydi.
Çok büyük bir şey.
Oh lan lan oh, bu ne?
Oh, bir dakika. Küçükle kaz, küçükle kaz.
Bu ne? Bu ne?
Lan bu ne?
Ne lan burası?
Oha!
Ne? Bu ne oğlum?
Oha!
Ne burası? Ne? Çabuk bakmamız lazım. Kelp mi lan? Kelp bro.
Oha!
Kelp kelp kelp. Bu nerede toplanıyor?
Help nereye depolanıyor?
Çabuk bulmamız gerek. Lan ben bir tane video gördüydüm.
Nereye depolanıyor?
Aynı ona benziyor. Yemin ederim aynı base.
Lan Omega işte.
Altı shulker.
Omega base, Omega base.
Altı shulker var. Nereye gidiyor? Bak burada altı shulker değil mi bu işte? Evet. Bence bak buradan yukarıya atıyor. Biz yukarıya çıkacağız. Gel gel. Oğlum çok...
Patlatması bir yere dokunmam.
Sakın yok oğlum, öyle bir şey yapar mıyım? Bur artık benim... Oh, kemiğe bak. Kemiğe bak, artık kemik derdim yok. Kemiğe bak. Oğlum her yer kemik. Her yer kemik.
Lan gelemiyorum. Üzerimde normal kazma yok. Bana bir yer aç.
Blok atayım üstüne çık. Oha. Oha. Kemiğe bak. Oha.
Bekle bir dakika.
Oh.
Bekle bir dakika. Bu adam spamladı galiba.
Galiba. Abi çık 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 çık.
Ama
Abi blok bitti, elimde blok bitti.
bir dakika. Ben çıkıyorum. Nerede depolanıyor? Onu bulmamız lazım.
Burada depolanıyor. Fakat burada kemikler nerede dönüyor?
Oha, kemiklere bak.
Dedim ya. Bak burada blok. Oha.
Tamam, kemik bloklarını görmedim mi işte, onu soruyorum.
Oha. Oradan açayım dur. Oradan açayım, bana teslim et.
Bunun şeyini bulmamız lazım. Nereye depolanıyor? Deposunu bulmamız lazım. Gel bire. Birazcık.
Abi blok yok ki üstümüzde. Dur şuradan kemik bloğu alalım. Kemik bloğuyla gidelim.
Bende var, bende var. Al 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 al.
At, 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 tamam tamam yeter. Yeter dur, o kadar yapma. Şunları alayım. Abi nerede?
Nerede depolanıyor?
Şimdi abi bak. Buradan şöyle gidiyor. Abi bu sistem ne yapıyor? Şimdi kemiği blok mu yapıyor? Yoksa?
Burayı çalıştırmam. Kelp'le alakalı bir şey gördün mü?
Evet, aha burada. Burada kel. Ortada buldum.
Lan patlatma. Patlat.
Buldum. Orayı ben kırmadım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, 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 aa.
Ne? Ne? Koy koy koy. Çabuk koy. Ne? Bakacağım.
Aa, aa, aa.
Oo, oo.
Bekle bir dakika, bekle bir dakika. Oh, bekle.
Oğlum devasa kelp var mı?
Kırma sakın.
Burada.
Oğlum McDonald's, McDonald's, McDonald's. Order create.
O.
Bir dakika, ne kadar gelecek?
Sat sat ne kadar?
Şalkır.
Bir ruk.
1.3 milyon, 1.3 milyon.
Kaç tane var? Kaç tane var?
Bir tane vardı.
Abi o zaman bura çalışır. Blaze Rod'lar. Adam Blaze Rod'um yok acaba? Bak buralar kırılmış.
Lan oha, bak bir. Bak bir, acil bak. Farm çalıştırıyorum, bak ne oluyor.
Bakayım. Dur bekle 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 bekle, görmedim. Bekle geleceğim.
Lan drop yemiyor mu?
Oha oha.
Gel bir.
Çıkamıyorum çıkamıyorum.
Gel bir. Lan çık artık, çık. Ya Allah bela. O <laughs> ya.
Dur.
Koyma artık blok.
Abi blok gitti lan.
Bak bir gel, gel buraya, gel buraya.
Dur şu bloğu almam lazım, gitti.
Tam blok bekle.
Geldim geldim geldim.
Şimdi izle. İzle. Loop drop'u izle, loop drop'u.
Oha. Oha. Oğlum bu ne?
Bu ne harbi?
O, devasa farm.
Bir dakika, home çek hemen, home çek bir, home çek bir.
Abi hemen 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 ben buraya home'u çekerim.
Hemen çalıştır.
Farm abi hemen çektim. Ben buraya farmımı çektim.
Oğlum ben 5 FPS alıyorum.
Abi ben 150 alıyorum. Abi bu ne? Cidden böyle bir şey yok. Oha. Arkadaşlar en büyük farm bulmuşuz.
Bulduğum en iyi base. Bulduğum en iyi base.
Böyle bir base bulamazsın ki zaten.
Evet.
Oha. Şuraları fixleyelim.
Oğlum bunu 200 milyona satarız bunu.
Ciddi mi?
Ama bence biz bunu kullanalım. Ciddi diyorum orada.
Abi bizim bu üste fix atmamız lazım. Böyle bir farmı gören yoktur ki. Bu farma bak. Yemin ederim en büyük farm. Baksana. Oha. Oha. Şimdi onu bunu geç. Zor, bizim şeyi bulmamız lazım. Bunlar nereye geliyor?
Ne?
Nereye geliyor?
Lan Minecraft çöktü. Farmı kapa. Farmı kapa.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kapatmaya geliyorum.
He tamam, çökmemiş çökmemiş, pardon.
Tamam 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 tamam, tamam. Çalışsın abi. Durmasın.
Lan geri niye? Hayır çalıştırma. Lan bilgisayar çöküyor.
Tamam dur dur. Dur dur.
Tamam bir dakika. Team home çekelim.
Team create. Team invite. Hemen abi dur bir dakika. Setom. Buraya team setom'u çektim. Tamam da bence bunun blaze'i yok.
Bir dakika, pompaladım adam.
Baksana blaze rod'u yok şu an. Buralar boş.
Bu ne, blok mu açtın normal mi?
Normal blok blok blok.
Ben seni nasıl bulacağım ki?
Order sorafine yazacaksın.
Aman sen videoda söyle satılır diye. Bir tane açmışsın, Allah belanı vermesin.
Yok lan bir tane değil ki.
Niye koyamıyorum hiçbir şey?
Ha ben sana atayım sen ver. Ben kendime veremiyormuşum. Al abi.
Sen kendine niye veriyorsun ki? Direkt üstünde kalsın senin.
Yok yok order'da kalsın.
Ha sen farmı açacaksın.
Evet evet. Bunlar ne oluyor? Auto Crafter'a dönmüyor mu? Burada var zaten bak bir sürü var. Ana hesaptan arkadaşlar buradan order açtım. Sonra not fine olarak. Şimdi bunu hemen şeye göndereceğim. Order sonra not fine'a 1 dolardan açtım. Hemen oraya göndereceğim. Ben de hiç beklemiyordum var ya böyle bir şey bulacağını. Dedim ki ben sandık buldum gördüm şeyde.
Ama dedim ya.
Yok abi yok ben inanmıyorum dedim, aman dedim ne olacak ki dedim buldu. Yine de girdim ama videoya, bu harbiden iyiymiş.
İşte McDonald's'ın aynısı işte. Sadece McDonald's dışı yok.
Harbiden vallahi iyi bulmuşsun. İlk spawner yok çünkü cukkalayacaktın spawner bulsan. Sözleşme gereği abi bütün spawnerlar onun. Şimdi ben şöyle şunları da atayım.
Sözleşme aslında öyle değil de hadi neyse. Sözleşme aslında öyle değil de hadi neyse.
Hadi neyse bu seferlik böyle olsun, çaktırma. Yani burada insan hakları falan devreye girmesin. <laughs> İnsanın yan hesabının ismi niye öyle olur ki? Rekemi kattım. Devam edersin.
Abi bitti. Şöyle biraz daha gönderdim. Abi küçük kemik tozlarını da attım da <laughs> neyse.
Tamam gel sen.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Yanımda Zvars'la beraber. Zvars sağ olsun bayağı bir base buldu. Bu bulduğumuzun en son ve en büyük base'iydi. Diğeri bir tane daha bulduk. Admin base'i ve en önemlisi bir tane bug'lu bir tane spawner bulduk. Spawner'ın koordinatlarını sizlerle paylaşacağım. Belki bir şeyler yapabilirsiniz. Oradan gidip bakabilirsiniz abi. Nasıl çözebilirsiniz, alabilirsiniz. Bayağı iyi olur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz.